Aa burası galiba Pofuduk, geldik bak.
Evet abla, hadi gidelim oraya, bakayım üçgen bir şey çok güzel duyuyor.
Tamam hadi gidelim.
Aha, yakaladım seni. Kaçamazsın. Şimdi sakin ol, yerinde dur.
Aşkım ne yapıyorsun?
Aşkım çekilin ya. Silahımı attım lan yere. Gel buraya, kaçma.
Ne yapıyorsun? Hayır. Aa bana vurdun. Ne yaptın sen?
Aşkım önüme niye geçiyorsun ya? Yemek yapıyorum burada, görmüyor musun bak? Hihi, taze inek eti. Köyde başka bir şey bulunmaz aşkım.
Allah'ım ya Rabbim, hadi gel, geldik zaten.
Oha, bungalov evi var harbiden böyle. Ama aşkım bunun rengi yanlış. Biz bunu görmedik internette. Kahverengiydi bu.
Vallahi bunu yapmışlar o zaman aşkım. Bu boş demek ki.
Ya hayır ya, geri iade edelim. Ben eve dönmek istiyorum.
Ya saçmalama, hadi gel. Bak deniz var ne güzel.
Oo, deniz mi? Allah, pofuduk çekil kız. Atlayacağım ben oradan aşağı. Çık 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 çık.
Dur atlama, biraz dinlenelim ya. İçine bir bakalım, merak ediyorum.
Aa, gerçi doğru söylüyor. Oh, pofuduk. Ana bizden önce gidiyor evin içine. Kız ne yapıyor?
Ana renkli renkli.
Üst katta var pofuduk, gel gel.
Dur geliyorum abi. Bakın ne var.
Allah. Pofuduk burası bizim olsun. Sen aşağıda yat ya.
Ya hayır ya, siz aşağıda yatın. Ben hem çok yoruldum, o kadar yol geldik, yorulduk ettim, ben uyuyacağım hadi. Siz gidin.
Yat zıbar pofuduk, kafanı kırarım yoksa. Ben gidiyorum aşağıya.
Tamam uyuyacağım işte, siz gidin.
Of ya. Her zaman pofuduk alıyor zaten. Bıktım ya.
<laughs> Ya aşkım. Ben denize gireceğim.
Al işte, ben burada mı yatayım? Mermerde mi yatayım? Taşta mı yatayım? Yerde mi yatayım? Kendimi mi asayım? Ne yapayım?
Bak bir tane şaplak yiyeceğim şimdi ha.
Hadi. Akıllı ol, vallahi sıkarım ha. Neyse şu kapıyı örteyim.
Ay deniz çok güzel durmuyor mu?
Ay, ay, aşkım. Ben biraz dinlenmeye gidiyorum.
Efendim.
Taş da olsa uzanacağım vallahi.
Gel şuraya uzan güneşten, ben yüzeceğim, yanımda dur.
İyi tamam o zaman. Benim Pofuduk kız, yüzüme havlu getir benim. Oradan izleme burayı.
Ya uyuyamam, kayıp bana be. Bağırıyor oradan ay ya.
Ah.
Uyudun mu?
Allah. Tam da güneş suratıma vuruyor aşkım. D vitamini pompalıyorum.
Ben. Gelsene sen de.
Yok aşkım sen git, ben biraz güneşleneceğim. Bronzlaşmam lazım biraz.
Tamam. <gasps> Bu ne ya? Bir şey gördüm ama inşallah yorgunluğun etkisiyle hayal gördüm galiba. <gasps> Beni takip ediyor. Aşkım, aşkım yardım et, yardım et. Hayır.
Şşt.
Aşkım, aşkım. Bırak beni, bırak beni.
Şşt.
Allah boğuluyorum. Hayır. Ne yaptın bana? Kaçacağım ya. Aşkım. <gasps> Ne oldu bana böyle? Aşkım, aşkım.
Nerede bu kız ya? Bir iki bir yüzmeye gitti yemin ediyorum.
Aşkım.
Lan Allah, ne olmuş lan sana öyle? Ellerini kaldır çabuk.
Aşkım bana yardım et.
Yaklaşma vallahi ağzını burnunu kırarım bak, yaklaşma.
Aşkım 2 saattir sana bağırıyorum. Niye gelmiyorsun yanıma?
Ya güneşleniyordum, 15 dakika geçti, 20 dakika geçti. Uyandım bir baktım ki yoksun.
Aşkım deniz kızı beni denizin dibine çekti.
Ana şuna bak aşkım, arkanda bir şey var böyle, balık gibisin.
Bak, bak orada deniz kızı var bak.
Oo deniz kızı, kaçma gel buraya. Senden bir sürü var zaten burada, sizden gıcık alıyorum, gel buraya.
Kaçıyor. Kaçıyor, kaçıyor.
<gasps> Gitti. Pofuduk nerede?
Pofuduk yukarıda uyuyor. Aşkım bir şey diyeceğim. Senin bu kuyruğun gerçek mi? Bir dursana. Canlı mı acaba lan o? Oha canlıymış.
Aa, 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 aa.
Canlıymış.
Aşkım ya.
Ana. Ne yapacağız şimdi la?
Vallahi bilmiyorum.
Aşkım sen şimdi balıksın ya. Bir dakika geliyorum ben hemen, bekle.
Aşkım ben gidip deniz kızına bakacağım. Beni eski halime geri çevirsin.
Şunu da alayım. Geldim aşkım geldim. Şimdi madem sen artık balık oldun. Şöyle bir şey yapacağız. Hop. Gel bakayım buraya.
Aa, aa, aa.
<laughs> Gel buraya gel buraya. Gel gel yakalayacağım seni, gel buraya.
Ya dur ya, ne yapıyorsun?
Neymiş? Bungalov evmiş. Neymiş? Tatilmiş. Pofuduk ablanı gördün mü?
Ablaya ne olmuş?
Abla balık oldu balık. Bak bak hatta Pofuduk izle bak. Hop oltaya atıyorum çekebiliyor mu?
Nasıl oldu balık bu?
Nasıl balık? Bak kuyruğu olmuş. Bilmiyorum, ben burada yatıyordum böyle. Bir uyandım. Şey hatta deniz kızını gördüm. Aynen aynen. Bak yaklaşma sıkarım ha.
Deniz kızı mı? Ana! Ben de deniz kızı olma ihtimalim kaç acaba? Bakayım. Abla ben de çiçene.
Pofuduk sen olamazsın. Pofuduk gel buraya ya. Pofuduk yaklaşma bayan doktora, gel buraya.
Ya Pofuduk dur ya.
Tehlikeli duruyor şu an.
Ben gidip deniz kızını bulacağım. Beni eski halime geri çevirsin. Ben gidiyorum. Hadi bay.
He, nah bulursun. Ona iki tane sıktım Pofuduk deniz kızına. Bacaklarından kanadı bacakları gitti.
Deniz kızı. Aa, buraya sandık koymuş. Şuradan bakayım. Acaba suya çıkarsam ne olur? Aa neyse. Ana iki tane kolye var.
Al al Pofuduk, şimdi sıra sende, al. Al biraz da sen eğlen. <laughs> Ha geliyor geliyor Pofuduk, fırlat.
Aşkım.
Düzgün fırlat Pofuduk.
Ya Pofuduk ne yapıyorsun?
<laughs> Aşkım artık oyuncağımız oldun.
Seni yakalayacağım. Seni yakalayacağım. Gel buraya.
Dur dur bir şey bulacağım.
Aa yakaladı. Yakaladı.
Aa, aa dur.
<laughs> Pofuduk.
Pofuduk dur ya. Bak kızıyorum. Alın şunları siz de takın. Deniz kızı oraya koymuş. Ah bir.
Ne lan böyle? Aa, al Pofuduk. Tamam ya bağırma, al şunu.
İki.
O da benim. Bunu ne yapacağız şimdi aşkım?
Takın bakayım boynunuza onu.
Boynumuza takıyoruz.
Tamam şimdi suya girin. Yüzün. Hop.
Atlıyorum şöyle çeke bakayım.
Onları da deniz kızı yaptım.
Hoppa.
<laughs> Çok güzelmiş.
Aa ben derinlere daldım Allah. Lan kuyruğum var benim de.
Oldunuz mu?
Aşkım. Ana ben de balık oldum. Aa Yunus balığı. Aşkım buradayım buradayım buradayım.
Ana <laughs> siz de olmuşsunuz. Çok güzel.
Gel gel suyun dibine gel.
Pofuduk bakayım. Nerede bu kız? Aa aşkım.
Aa burada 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 burada. Pofuduk. Pofuduk sesin geliyor.
Evet.
Ya Pofuduk ya bu kadar dalınır mı suyun dibine ya?
Dalina'yı bak çok güzel yüzüyorum.
Şuradaki adaya gelseniz, adaya gelin adaya. Allah artık balık olduysak ne yapacağız? Benim bacaklarım nerede lan?
Benim de bacaklarımız yok ki.
Bacağım yok.
Denize kuma çık bakayım bir şey olacak mı? Ben korkuyorum.
Kuma çıkmam aşkım, bir şey olur şimdi. Pofuduk o oltayı alırım. Bak silah var bende ha.
Ya vurma beni. Vurma. Uşt.
<laughs> Akıllı ol Pofuduk.
Hemen bir zarar verme tepkisi. Hemen bir zarar.
Ben geliyorum, okyanusları keşfedeceğim. Burada ne işimiz var bizim ya? Tatile gelmedik mi biz?
Hadi derine gidelim, derine. <gasps> Aa orada bir şey var.
Aşkım.
Oha, maden girişleri var burada.
Gel gel, burada bir şey buldum, yanıma gelin. Neredesiniz?
Geliyorum aşkım.
Gel gel.
Yanındayım. Aa şey batık mı batık, bunda kesin sandık vardır.
Ben girdim. Aa var valla. <gasps> Al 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 al.
Aşkım hepsini alma ya.
Aldım. Hadi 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 hadi.
Ben de geleceğim. Şuradan gireyim şöyle. Hoppa. Yarım bloktan girdim. İşte bu. Bakayım, hepsini almışsınız ya.
Aldım. Evet ben aldım. Hadi çıkalım buradan. Başka var mı acaba böyle? <gasps> Aa korsan gemileri vardır bence. Onlara da bakalım mı?
Gidelim. Aa burada Yunuslar var. Gel gel, Yunuslar hız veriyor bize.
Abi, abi, abi.
Yunuslar. Ne oldu Pofuduk?
Korsan gemilerinde bir sürü altın olur. Hadi bulalım.
Tamam hadi gidip altın bulalım birazcık. Oha! Burada maden girişi var. Kocaman.
Nerede aşkım?
Baksana aşkım şu altta bir yerde. Bak bak bak. Neyse madeni boş ver.
Aa çukur var. Aa burası yarı. Kaybolmayın ha.
Oy, denizin dibi kocamanmış.
Hiç vallahi hayatımda en dibe ilk defa giriyorum. Ölmeyiz değil mi? Başka deniz kızı falan çıkmazdı.
Dua et ki kuyruğumuz var. Aa buldum. Aşkım gelin gelin gelin. Gizli yarık buldum.
Aa gel Pofuduk, buraları sen ilk defa görüyorsun değil mi?
Evet, ilk defa görüyorum. Bu bayancıklar ne işe yarıyor?
Oo ben madenin içindeyim şu anda. Bak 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 bir yer buldum. Allah.
Bayancıklar ne işe yarıyor?
Bilmiyorum da buradan çıkmamız lazım. Çok dar alan burası. Kazmamız da yok.
Gelin gelin gidelim gelin.
Aşkım dışarıda gündüzmüş şu an. Bir dakika yukarı çıkacağım şöyle.
Bakayım. Aa.
Oha daha gündüzmüş ya.
Aa kaybolduk.
Yo ben yanın. <gasps> Bungalov ev nerede?
Aa gitti işte hepsi ya.
Ya of ya, takip edin beni, ben yolu biliyorum.
Neyse hadi yüzelim gelin. Yüze yüze buluruz artık. Evet arkadaşlar, bugün deniz kızı olarak yüzüyoruz. Çok eğlenceli. Bu videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada böyle...
Hey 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 bir dakika.
Ha, ne oldu?
Deniz kızı olmadık ya, ben deniz erkeğiyim, öyle bir şey yok. Değiştir hemen.
Sen de deniz kızısın. <laughs>
Hayır Allah var ya bak ateş ederim ha.
Ya tamam ya, vurma beni artık, kuyruğumu yaralıyorsun. Aslında deniz kızı olmak çok güzelmiş.
<laughs>
Bu arada böyle modları siz de oynamak istiyorsanız baydoktor.tv.com'a bakmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Google'a Bay Doktor TV yazın. Baydoktor.com yazın. Her türlü çıkıyor zaten.
O zaman görüşürüz. Hadi videoya like isteyin.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Like atın, abone olun. Ben bir ömür boyu denizde yüzeceğim. Ablaya da orta atayım şöyle. Yakalayamadım neyse.
Hadi görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.
Bay bay.